Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir çalışmamız olacak. Böyle minicik çanta detaylı bir aparat yapacağız. İster anahtarlıkta, ister çanta süsü olarak, isterseniz farklı alanlarda hediyelik olarak kullanabileceğiniz güzel bir çalışma olacak. Ben şöyle 3 renk seçtim. 2,5 milimlik de tığım var. Hazırsak hemen başlayalım. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim. Ve hemen anlatıma geçeceğim. Başlangıç olarak 15 tane zincirimi çekerek başlıyorum. Genişliğini oluşturacak bu. Fakat ipin kalınlığına göre sayı değişecektir. Yani genişlik değişecektir. İlla ki 15 olmak zorunda değil. Daha az, daha fazla yapabilirsiniz. Hemen bunu belirtmiş olayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 olmuş. Tamam, 16 tane çekmiş olalım. 16 zincirimizi çektikten sonra ipimi üzerine alıyorum. Geriye dönüp 1, 2, 3, üçüncüye battım. İkisini bir, ikisini bir çıkardım ilmeklerimin. İkili trabzan yapacağız. Tekrar üzerine aldım. Hemen sıradaki zincirin içinden bir ikili trabzan daha yapıyorum ve sırasıyla bütün zincirlerin içerisinden ilmeğimi çıkarıp ikili trabzanlarımı oluşturuyorum zincirin sonuna kadar. Dediğim gibi ne için kullanacaksanız o boyuta göre ayarlayabilirsiniz. Çektiğimiz zincirin 3 tanesi kenar kısmına dönüş için gidiyor. Onun dışındaki kalanlar alt kısımda kalıyor. Yani genişlik olarak kalmış oluyor arkadaşlar. Ona göre düşünebilirsiniz. Ben şurada hemen göstermiş olayım. Daha kalın bir iple büyükçe bir parça yaptım örnek olabilmesi adına. Burada 18 tane zincir ile başladım ve bu şekilde bu boyutta olduğu çanta süsü olarak, minik cüzdan olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Burada daha küçük anahtarlık olarak hani o boyutta olacak şekilde hazırlayacağım. Böyle bebek mevlütlerinde ya da daha farklı organizasyonlarda da yine hediyelik olarak hazırlanabilir. Bu şekilde en baştaki zincirde trabzan olarak saydığımda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane trabzanım oldu. Şöyle göstereyim hemen. İpimi tekrar üzerine alıyorum. En sondaki trabzanımın üzerine battım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Üçüncü kez aynı zincirin içine battım ve dördüncü kez Aynı zincirin üzerine trabzanı yaptıktan sonra bir öncekine, yani artık bu sırada bir sonrakine geçmiş oluyorum. Karşıdaki trabzanın tam karşısına, simetrisine gelecek şekilde batarak ilerliyorum ve bu tarafı da aynı şekilde trabzanlarla devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet, şöyle sıranın sonuna kadar geldim. Bakın bir zincirim, bir tane de hemen ilk battığım, ilk yaptığım trabzanım var burada. Bir tane de buraya trabzan yaptım. Yine karşısına yine aynı zincirin içine bir trabzan daha yaptığımda baştaki zincirle birlikte burayı da dörtlemiş oluyorum. Hemen ilk zincirin tepe noktasından şöyle geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Zincirimle sabitliyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kalmış oldu. 16 çekmiştik biliyorsunuz. Hemen 3 tane 6 kadar kalıyor. 3 eksiği kadar. Tekrar zincirimi çektim buraya. İpi üzerine alıp ikili trabzanımı yaparak devam ediyorum. Her trabzanın üstüne bir tane ikili trabzan. Burada yapmak istediğimiz uzunluğa göre sıra sayısını çoğaltabiliriz tabii ki. Ben burada sadece 2 sıra yapacağım. Şunu hemen göstermek istiyorum. Bu daha geniş olduğu için burada 3 sıra yapmıştım alt kısmına. Ama burada benim için 2 sıra yeterli olacak. Devam ediyorum bu şekilde. Uç kısma geldiğimde yine her trabzanın üstüne bir tane yapıyorum arkadaşlar. Bu uç kısımlarda sadece ilk sırada ekstra batış yaptım. Artırma yapmıyorum burada. İkinci sırada ya da sonrasında da işte devam ederseniz üçüncü, dördüncü sıra olursa da her trabzanın üstüne bir tane olarak ilerliyoruz. Burayı da tamamlayalım. Şöyle en son trabzanın üstüne battım ve yine zincirin en tepe noktasındaki trabzandan batıp ilmek kaydırmayla bir zincir çektim, sabitledim. Daha uzun olsun isterseniz bir sıra daha gidilebilir. Dediğim gibi ben zaten gösterme amaçlı yaptığımdan dolayı bir de bu daha çok daha minnak görüyorsunuz. Anahtarlık olacak şekilde hazırlayacağım. Dolayısıyla iki sırada bırakıyorum ben bunu. Burada şimdi ipimi keseceğim. Video girişinde yeşil ipimi bulamadığımdan dolayı renklileri göstermiştim. Turuncu ve kırmızı olarak yapmayı planlamıştım ama bu noktada şöyle yeşil ipimi buldum. Hemen onunla devam edeceğim. İlla ki yeşil olmalı mı? Hayır, ama burada bir hani çiçek görüntüsü olduğu için yeşille yapmak istedim.
Hem de yakıştığını düşünüyorum. Hemen şöyle başlangıç kısmından, şu köşe kısımlarından herhangi birinden batabilirsiniz. Şurada ben ipi kestiğim noktadan bağlantıyı yapacağım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İpi üzerine aldım. Ara kısımda bir tane boşluk bırakacağım. Hemen şu sıradaki trabzanın tepesini boş bırakıyorum. Yandakine battım. 1, 2, 3. Bu şekilde birleştirdim. 1, 2, 3 tane de zincir çektim. İpimi üzerine aldım. Biraz önce battığım noktaya tekrar battım. 1, 2 hamlede bıraktım. Tekrar doladım. Bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum. 1, 2, üçüncüyü hepsini birlikte çıkardım. Kalan 3 ilmeği. Tekrar 3 tane zincir. İpi üzerine aldım. Son battığım noktaya battım. 1, 2 hamlede bıraktım. Tekrar doladım. Bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum yine. 1, 2 ve üçüncüde bütün ilmeklerimi çıkarıyorum ve 3 tane zincirimi çekiyorum. Bu şekilde ilerleyerek bu sırayı tamamlayalım. Aradaki zincir sayıları hani çok az gelirse de duruma göre bir eksik bir fazla yapabilirsiniz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. Burada hemen bazen denk gelebilir, bazen denk gelmez. Özellikle ayarlamadığımız sürece. Şimdi buradaki ilk batışımı yaptım. İpi üzerine aldım. Bakın bir ikinciye battığımda şu noktaya denk gelmiyor. Normalde burayla birleşmesi lazım. Burada iki boşluk bırakıyorum. Hemen ilk battığım yere batıyorum. Hiç problem olmaz. Burayı da şöyle sıkıca toparladıktan sonra en son bir şöyle tekrar alacağım. 1, 2, 3 tane zincirimi çekip ilk başta çektiğimiz 3 zincirin en tepesindekine şöyle batıyorum ve ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip burada da ipimi keseceğim hemen. Bu şekilde burayı da tamamladık. Şimdi renkli ipimi alacağım tekrar.
Bu noktada şu zincir boşluklarına sabitleyerek başlayacağız. Herhangi bir tanesinden yine ilmeğimi atıyorum ve buradan sabitleyerek başlıyorum. Başlangıç kısmında 3 zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Hatta şu noktada 2 çekelim. İpi üzerine aldım. Boşluğun içerisinden 1, 2 tekrar doladım. 1, 2. Bu üçünü birlikte tek seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Burada ipim ince benim. Hemen şunu göstermek istiyorum. Bakın kalın iple yaptığımda 1, 2, 3 tane çok dolgun durdu. Gayet dolu dolu bir çiçek oldu ama burada 3 tanenin zayıf olacağını düşündüğüm için ben burada 4 tane trabzanı yapacağım aynı noktaya. Hemen dördüncüyü de yaptım. Tek seferde çektim, sabitledim. 2 tane de zincir çektim. 3 zincirden sonra tekrar ipimi üzerine alıp bir sonrakine geçiyorum. Hemen 1, 2, tekrar doladım. 1, 2, tekrar doladım. 1, 2 ve dördüncüyü de aynı şekilde hepsini birlikte çıkarıyorum. Sabitledim. 2 zincir daha çektim. Buradaki ara kısımdaki zinciri bir eksik bir fazla yapabilirsiniz. Elinizin, ipinizin durumuna göre kasmayacak ya da marullamayacak şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi böyle devam ediyorum. Dediğim gibi yine bakın ipe göre değişiyor. En net örneği hani her ikisinde ben ördüm fakat burada 4 tane doldurduğumda ancak diğerinin diğer iple yaptığım 3 tanenin genişliğine denk geliyor. Dolayısıyla yine buradaki sayı da değişken olabilir. 3 yapabilirsiniz, 4 yapabilirsiniz. İpiniz belki daha incedir, 5 olabilir. Duruma göre, görüntüye göre ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde devam ediyorum. Bu sırayı tamamlayıp geleceğim. Evet, sıranın sonuna geldiğimde yine zincirimi çekiyorum ve en başta topladığım 4 tane trabzanımın tepesinde olan ilmekten tığımı geçirip ilmek çıkarıp kaydırarak bir de zincir çekip sabitleyerek burada ipimi kesiyorum. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi tekrar en altta kullandığım ipi alacağım.
Şöyle yine köşe kısmından herhangi birinin tepesinden tam tepe noktasına batıyorum trabzanların. Sabitliyorum. 1, 2 tane zincir çektim. İpi üzerine aldım. Şu ara kısımda ipimi de oraya sıkıştırayım hemen. İkili trabzan yapacağım. İkili trabzanımı yapıyorum. Hemen şurayı tekrar göstereceğim bu noktada. Bakın buradaki krem rengi ipim ekstra dolgun. Pembeye ve yeşile göre daha kalın bir ip. Dolayısıyla bir tepesine bir arasına, bir tepesine bir arasına batmışım. Ama buradaki ipim ince. Şimdi burada bir tepesine battım. İki tane arasına batıyorum. İkili trabzan yapacağız. Bir tane tepe noktasına batıyorum. Trabzanların üzerine iki defa da şuradaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2. Bir tane tepeye, bir, iki tane boşluk kısmına. Hep ikili trabzanla ilerleyeceğiz. Bu şekilde bir tepesine batacağım. İki arasına batacağım. Yine ipi ele göre değişir diyeceğim. Çünkü bu şekilde ipiniz kalın olursa siz de bir tepeye bir araya batabilirsiniz. İnce olursa da bu şekilde batabilirsiniz. Ben bu şekilde devam edeceğim. İkili trabzanlarımı iki tane aralarına, bir tane de tepesine olacak şekilde ilerletiyorum. Evet, en baştaki zincirimin tepe noktasından yine ilmek kaydırma yapıyorum. Burada kapattım. Şimdi tekrar turuncu ipimle devam edeceğim. Sık iğne yaparak ilerleyeceğiz artık. Zaten son iki sıramız. Hemen yine kenar kısımdan başlıyorum. Sık iğne yaparak her trabzana bir tane sık iğne. Arada şöyle birkaç defa iplerimi de yürüttüm. Hemen diplerinden keseceğim onları. Bu şekilde batıyorum. İkisini tek seferde çıkarıyorum. Batıp ilmeğimi alıyorum. İkisini tek seferde çıkarıyorum. Bu noktada sap detayını yapacağımız kısma kadar ilerliyoruz. Hemen şöyle ortaya geldiğimde bakalım.
Şuraya bir tane daha batacağım. Sap kısmını daha da açık yapabilirsiniz. Bakın ben burada en son kısımda battım, zinciri çektim, aynı noktaya tekrar battım. Böyle yuvarlak bir sap detayı oluştu. Hatta bunda iki tane boşluk bırakalım. Onun için bir geriye alıyorum. Tam orta kısmı buna ve buna batarsam olacaktı. Şimdi bu ikisini boş bırakalım. Buradan şu noktaya yapalım. İkisi farklı görünümde olsun. İkisini de söylemiş olayım. Dediğim gibi burada battım, sık iğneyi yaptım, zincirimi çektim. Aynı noktaya tekrar battım arkadaşlar. Bu şekilde olsun isterseniz böyle yapabilirsiniz. Ben burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekeyim. 2 tane zincir atlayıp üçüncüye battım. Bu şekilde yaptım. Birazcık daha açık bir sap detayı olacak burada da. Şimdi sık iğne ile devam ediyorum. Karşı tarafa kadar, karşı taraf yani şu sap detayını yaptığım kısmın karşısına kadar sık iğne ile gelelim. Orada yine 5 tane zincirle bir sap detayı yapacağız ve sonrasında devam edeceğiz. Sıranın sonuna geldiğimde en baştaki sık iğnenin tepe noktasından ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincirle devam ediyorum arkadaşlar. Hemen sık iğne yaparak yine ilerliyoruz. Sap detayına geldiğimizde o kısmı da yine sık iğne ile dolduracağız. 5 zincir çekmiştim. 5-6 tane sık iğne yaparak geçeceğim orayı da. Zincir sayısından 1-2 taneye kadar fazla sık iğne olabilir. Ona göre siz de ayarlama yapabilirsiniz. 5-6 tane oldu. Hemen şu kısmı atlayıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Karşı tarafta da sapta aynı, yani sap kısmında aynı şekilde ilerleyeceğim. Sıranın sonuna gelip en son sabitledikten sonra burayı da bitirmiş olacağım. Evet, şu şekilde ipimi kestim. Burayı yanlışlıkla çekemedim ama ilmek kaydırıp kapattım bir zincirle. İpimi de hemen şu şekilde arkaya alacağım ve arka kısımdaki ipleri diplerinden keserek temizledikten sonra anahtarlık halkamı da takacağım üst kısmına. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi daha minik, biraz daha genişçe farklı bir şekilde oldu. Evet, şöyle anahtarlık halkamı da takıp geldim. Gördüğünüz gibi bu şekilde şirin bir anahtarlığım oldu. Daha küçük de hazırlanabilir, daha büyük de hazırlanabilir. İstediğiniz boyutta, istediğiniz genişlikte İstediğiniz renklerde hazırlayarak ister özel günlerde hediyelik, ister toplu bir şekilde örüp satışını yaparak aile bütçesine de destek olabilirsiniz. İsterseniz böyle günlük kullanmalık elinizin altında kullanışlı ürünler elde edebilirsiniz. Nasıl değerlendireceğiniz artık size kalmış. Bu şekilde benden bu kadar bugünlük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızın devamlılığı için beğenip yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.